Merhaba arkadaşlar. Bugün çok istediğim bir hayalim gerçekleşiyor. Allah'ın izniyle bir balya makinesi aldık. Ben şu an Sakarya Pamukova'dayım. Benden bir yaklaşık yetmiş seksen kilometre uzaklıkta e, balya makinesi Kaynarca'da. Şimdi çekiciyle yavaştan oraya gidecek. Ben de bu serüveni size göstermek istedim. İnşallah hoşunuza gider. Arkadaşlar videoyu kısacık bir ara veriyorum. Beni izleyenlerin yüzde doksanı kanalıma abone değil. Eğer kanalıma abone olmak istiyorsanız sol alt tarafından kanalıma abone olursanız ve beni desteklerseniz teşekkür ederim. Eğer videomu beğenirseniz de alt taraftan mobil izleyenler için alt taraftan kaydırarak sol alt taraftan beğen tuşuna basarsanız ve yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi çekiciye bindik. Yanımda saygıdeğer Çetin abim var. Çetin abi bizim köylü.
Herkese selamlar, saygılar. Furkan kardeşimle nasip olursa Kaynarca'ya doğru gidiyoruz.
Sağ ol abi.
Şu an Karaçam'dayız.
Şöyle yolda gösterelim. Sakarya Karaçam.
Peker Oto Kurtarıcı olarak şartlar ne olursa olsun yedi yirmi dört gece gündüz hizmetinizdeyiz. Bizi her zaman arayabilirsiniz. Türkiye'nin her yerindeyiz. Yolun olduğu her yerdeyiz. Dünyayı taşıyoruz.
<laughs> Teşekkürler abi. Şimdi Sakarya Stadyumu'nun yanından geçiyoruz. Buradan tüm Sakaryaspor taraftarına sevgiler, saygılar. Şimdi Kaynarca'ya doğru dönüyoruz. Evet arkadaşlar, şu an Kaynarca merkezdeyiz. Şöyle gösterelim Kaynarca merkezi. Çarşısı burası. Buraya yakın bir yerde. Yani bir iki kilometre hemen gideceğiz. Arkadaşlar şimdi makinenin yanına geldik.
Nasıl sen çek şimdi.
Bunu da arkaya atalım.
Öyle bağladık.
Abi.
Al abi diğer taşı da.
Üst tarafta da var.
Çekiciye yükleyeceğiz.
Çek.
Yukarısı nasıl geliyor? Yukarı dayanalım olmazsa.
Ulan beni getir bak ya.
Tamam ha, çekti yukarı. Tamam, buraya şimdi aşağı. Yukarı.
Bir dakika.
Malina'ya getireyim yukarı atın.
Dur malinaya getireyim, dur dur.
Malina getireyim lan.
Böyle göstereyim her tarafını. Ben size yine evde gösteririm. Hadi şimdi yavaştan yükleyelim. Ondan sonra yine gösteririm yükleyince. Şimdi yükledik böyle. Yukarı kaldırıyoruz. Bu tarafından böyle destekledik. Kirkoyla kaldırdık. Öyle şey yapıyoruz. Tamam. Yine koyduk. Buralardan bağladık böyle sımsıkı. Allah'ın izniyle yavaş yavaş gideceğiz. Hanemize hayırlı olsun. Makineyi yükledik. Kaynarca'dan çıkıyoruz şimdi. Dönüş başladı. Şöyle göstereyim. Pamukova'ya istikamet. Şimdi şöyle balya makinesi de arkada geliyor bizde. Şoförümüz Çetin abi. Saygılar abim.
Teşekkür ederim Furkancığım.
Şimdi Gülüp'ten ip aldık. Şöyle göstereyim. Malkoç Ticaret'ten. Burada da şeyler var. Sigortaları falan. Ee, zincir eki falan var. Şimdi gidiyoruz. Sakarya şeyindeyiz. Traktör sanayisindeyiz. Malkoç. Balya makinesi hanemize giriyor şu an. Şurada indireceğiz. Gel abi gel. Tamam, burada indiririz. Buraya. Yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Dün akşam çekiciyle geldikten sonra pek fazla çekemedim. Karanlık da oldu açıkçası, güzel olmaz diye çekmek istemedim. Şimdi sabah kalktım. Makineyi birkaç değişiklik yaptım. Ondan sonra traktöre bağladım böyle. Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar şimdi makine hakkında biraz bilgi vereyim size. Makine iki bin üç model. Ben iki bin üç diye aldım. Ondan sonra bağlama grubu şöyle değişmiş. Ondan sonra dolabını büyütmüşler.
Şöyle göstereyim. Normalde bunların orijinali üç tane alıyor. Bu herhalde altı tane falan alır. Ya da bilmiyorum kaç tane alır. Şurada bir tane sayacı var şöyle. Galigani elli bir doksan. Şöyle gösterelim. Ondan sonra hemen şuraları yağladım. Dün akşam geldiğinde hemen böyle yumuşacık oldular. Şöyle etrafını da gösterelim. Bu makine bayağı şeyden geçmiş, bakımdan geçmiş. İşte buraları falan da değişmiş. Yeni buralar. Ondan sonra şöyle göstereyim. Zincirleri falan da iyi. Şuraları da değişmiş. Ondan sonra şuranın pistonun kızakları fiber falan mı deniyor tam bilmiyorum. Oralar falan da değişmiş. Şöyle pistonlu falan. Ben bu makineye biraz değişiklik yapacağım. Şu an bunda elektrik tesisatı yok. Elektrik tesisatı yapacağım buna. Ondan sonra başka şurada ışık yok bir tane. Şuraya bir ışık yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra belki dolabın içine de bir fantezi olsun diye bir ışık yapabilirim. Bir tane yangın tüpü koymayı düşünüyorum. Şuraya bir tane takım çantası yapacağım. Dolap orada olsun. Ondan sonra öyle yani genel olarak böyle. Aslında babam pek böyle sağ olsun. Babam Allah razı olsun da babam, ben ilk doksan dokuz model bir makine bakmaya gidiyordum. Babam dedi neden eski falan bakıyorum. Babam biraz daha modelli falan istiyordu. Ama ben gerek yok dedim. Bir ilk başta bununla öğrenelim. Ondan sonra Allah nasip ederse belki sıfırını da alırız. Açıkçası bu benim için bir heves. Şöyle traktöre taktım. Hatta bir çalıştırsak mı? Biraz hadi sizin için çalıştıralım bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle göstereyim. Şuradan gösterelim. Traktöre bağladık. Rolantinde böyle dönüyor işte. Kapak kapandı. Öyle işte arkadaşlar. Şuralarını falan bir söktük. Orası şu an iyi takık değil. Öyle. Bu kadar. İnşallah bu sezon böyle çok uğraşmayız. Güzel güzel balyalar yaparız.
Belki eşe dosta da gideriz öyle birkaç. Öyle aşırı çok piyasaya çok çalışmak istemiyorum zaten. Şey bilmiyorum da. Belki güzel yaparsak eşe dosta gideriz yani. Öyle arkadaşlar. Şimdi size bir de yeni aldığım balya yükleme makinesini de göstereyim. Bu video biraz ekipmanlarım, yeni ekipmanlarım adında oluyor. Arkadaşlar bu da benim yeni balya yükleme makinem. Şöyle iki tane burada zinciri var. Tırmıklarıyla buradan böyle döndürerek içeri alıyor. Sonra oradan çıkıyor. Yukarıdan böyle atıyor. Bunu bu sene aldım. Daha yeni oluyor. Bir ay falan oldu. Şu altlarına şöyle araba tekerleğini kestim. Böyle şey yaptım. Ses yapıyordu. Bayağı sesi kesti. Buraya da yaptım aynısını. Ondan sonra şöyle arkaya bir tane ışık yaptım. Belki dedim gece çalışırız. Şöyle nerede ışık? Göstereyim. Şöyle gece çalışırız dedim. Belki lazım olur ışık. Ama elektrik tesisatını çekmedim. Yapacağım. Şöyle. Doğan Tarım'ınmış. Şöyle bir şey işte. Şurasını traktör olmadı. Şurasını genişlettik oksijenle. Bu şekilde bu da yana kayıyor. Ondan sonra arkasına şöyle bir tane bizim buralarda hep e, şey var. Dört tekerlekli yok yani. iki tekerlekli romak var. Bunun da burasına takılmıyor. E, iki tekerlekli yani orası sadece dört tekerleklilere göre. Dört tekerleklinin önü gibi düşünün bunu da. Bunu ben hadi bunu nasıl yaptırdığımı size anlatayım. Şunun e, dingili Renault on ikinin dingili. Jantları da şöyle göstereyim. Renault on ikinin jantları on üç jant. üç bijonlu orijinal. Bunu hurdacıdan iki yüz liraya aldım dingili. Tekerleklere de iki yüz lira verdim. Bunu kendimiz yapmadık. Bunu da demirciye yaptırdık. Şöyle bir şey koymuş. Buraya takacağız. Çıkmasın diye de şuraya şöyle bir şey yapmış. Yanlardan şey yapmış. Buna da beş yüz lira para verdim demirciye. Güzel bir şey oldu. Böyle kastıracağız. Buradan kaldıracağız. Kastıracağız. Arkasına iki tekerlekli romok falan takacağız. Bunlar da belki eşe dosta böyle yüklemeye gidebilirim. Şimdiden bana dediler yüklemeye gelir misin işte. Liraya yükle bize falan. Bilmiyorum, bakarım. İnşallah güzel güzel kullanabilirsek eşe dosta yardıma ederiz. Bu şekilde. Burası da hayvanların ahırı. Bunun altına koyduk böyle. İnşallah güzel güzel kullanacağız. Bir de bu sene biraz boru aldım. Plastik boru. Buralar da burada. Ondan sonra su motorları falan buralarda. Böyle lombardım var. on üçlük, on yedilik. Pancar var on birlik. Öyle yani arkadaşlar.
İnşallah güzel güzel kullanırız. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Size böyle yeni ekipmanlarımı göstermek adına böyle bir video çekmek istedim. Eğer videomu beğendiyseniz alttan beğen tuşuna basarsanız ve yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. Allah inşallah utandırmaz. Sezonda güzel güzel çalışırız, iş yaparız. Öyle. Diyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.